Allah'ın günü ev, okul, okul, ev. Oysa her gün okula giderken ya da eve dönerken önünden geçtiğim büyük yıkıntının orada neler görmezdim. Ben yaşta benden büyük üç dört, kimi zaman beş altı çocuk türlü türlü oyunlar oynarlardı. Bakardım, birdir bir deyip kaş, koşa koşa gelerek orta yerde iki büklüm duran bir çocuğun sırtına eliyle basar basmaz bacaklarını kaldırıp atıyorlar. Oysa ben evde birazcık hoplasam aşağıdan yukarıdan çeşitli sesler yansırdı. Ay, ev başımıza yıkılacak. Eyvahlar olsun. Bütün camlar aşağıya inecek. Görür, görür de merak etmez olur muyum? Ya birinin omzuna binmiş, halka şeklinde sıralanmış bir takım çocuklar. Ortada bir söz. Pişti pişti derken omuzdan atlayan atlayana, kaçan kaçana. Bir elindeki topu fırlatıyor. Haydi ebesin diyorlar. Yine omuzlara biniyorlar. Anlıyorum, bu bir oyun ama ne? Hele üçü dördü arka arkaya durmuşlar. Ortadan birer birer koşup gelerek arkalarına biniyorlar. Sırttakilerden en öndekinin bir eli havada. Ama ya apaçık ya da bir iki parmağı bükük olduğu şekilde. Zembili büküm, zena büküm, hani bu eşeğin semeri, ardından gene bir söz. Çatal matal kaç çatal? Altındakinden bir ses. Üç çatal. Bilemedin, kaldır, vur. Sırttakilerin hepsi birden yumruklarıyla güm! İnsan bunları görür de sormaz olur mu? Yalnız bunlar oyna neyse, olsa neyse, dahası var. Gözler havada, ellerde yumaklar. Göklere baş vura vura yükselen, kuyruk ata ata tepe aşağı gelirken yeniden havalanarak hızlı hızlı doğrulup böbürlene böbürlene bulutlara karışan dört köşeli, beşli, altılı uçurtmalara ne diyeceksiniz? Bunlar hem göz hem gönül alır. Akıl koymaya başta. Ben, bense evde yalvara yalvara basma kağıtlarından Dilfeza'ya yaptırdığım, sütçü nineme yorgan ipliği taktırdığım şeytan uçurtmasıyla bahçede bir koşup zıpladım mı annem hemen pencereyi vurur, çığlığı basar. Bırak elinden onu, terleyip hasta olacaksın. Sofulardaki evde yaptıklarını biliyorsun ya. Neredendi doktor? Dikkat edin, koşup moşup terlemesin diye tembih etmiş. Ardından aylar, aradan aç, aylar geçti. Hala terleme.
Ya o topaç, o bodur, fıldır fıldır dönen fırıldak, kamçıyı alıp da karşısına geçtin mi? Dön babam dön. Ama rahat vakit yok ki terlisin olmaz. Ne yapalım? Eski kadınlar çocukları zorla baş kaldırmaya zorlardı. Canım sıkılıyor dedim mi ilk söz, gel yanıma otur. Ya da şunlar, ben, gel pencereden sokağı seyret. Haydi, kral annem sana masal söylesin. Süt ninem bakkala gidiyor, birlikte git, gel. Bahçeye çık ama ağaca tırmanma, topla, toprakla oynama yok. Bir gün o dışarıdaki eğlencelerin yasaklanması, insanı kahkahalarla eğlendiren o oyunların özlemiyle kendimden geçerek "Öf, patlayacağım!" diye bağırmıştım. Beni tuttukları gibi al sana öf, al sana patlamak, ölsen de gebersen de seni sokaklarda oynatmam diye beni sandık odasına tıkmasınlar mı? Kuşkusuz olup okul evden daha eğlenceliydi. Hiç olmazsa leblebi ile tek mi çift mi oynardık? Ya da iplikten su yolu almaca, ten ten, el el üstünde kimin eli var? Vay benim köse sakalım, evre, evleme develeme, deve kuşu kovalamaca, pay, parmak ayırmaca, yokuş aşağı, seke seke ben geldim, çıngırağım hoş geldin, fış fış kayıkçı, duvarda top, cevizde tur vurup almaca, beş taş gibi oynuyorlar oyunlar. Mahallede ise bir arkadaşımla kapı dibinde bile bir kaydırak oynayamazdım. Bahçemizde çiçekler bozulur, toz toprak olur derlerdi. Kimseyi çağıramazdım. Oyunsuz çocuk karnına bastıkça vık vık eden kukla bebeklerden başka bir şey değildir.